Herkese merhabalar. Yepyeni bir haftaya başladık. Haftanın ilk iş günündeyiz ve kısa süreli gök gürültülü sağanaklar devam ediyor. Tüm haftada devam edecek gibi görünüyor. Bugün Marmara bölgesinde, Karadeniz'in Bolu, Karabük, Kastamonu çevrelerinde ve Eskişehir, Artvin, Ardahan'da kısa süreli gök gürültülü sağanak geçişleri var. Yerel sağanaklar bunlar ve lokal bir alana aşırı yağış da bırakabilir. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor belli noktalarda tabii ki ve diğer bölgeler parçalı bulutlu, sıcaklıkta yağışın görüldüğü yerlerde bir iki derecelik küçük düşüşler var ama diğer bölgelerde küçük bir e, artış trendinin sürdüğünü de söyleyelim. Şu anda Haziran ayı ortalamalarına yakınız. Hafta boyunca da aslında hava sıcaklığında çok fazla bir değişiklik olmayacak. Trend aynı şekilde devam edecek. Sadece yağışın görüldüğü yerlerde sıcaklık bir iki derece azalabilir ve tabii ki bunlar gök gürültülü sağanaklar olduğundan lokal ama belli bir alanda yağış hem şiddetli sağanakları beraberinde getirebilir ve dolu, e, yıldırım gibi hava olaylarının yanı sıra yağış anında rüzgar da kuvvetlenebilir. O yüzden hayatı ulaşımı olumsuz etkileyebileceği gibi hissedilen sıcaklığı da düşürücü bir etkisi olabilir rüzgarın. Bugünün tablosu bu. Yarın ne olacak? Yarın Marmara'da, özellikle İç Ege'de, Batı Akdeniz e, Göller Yöresi çevresinde ve Karadeniz'in yine iç kesimleriyle İç Anadolu bölgesi yağışlı geçecek. Kısa süreli yerel gök gürültülü sağanaklar halinde yağış var. Yani şimdi bu gök gürültülü sağanakların bütün hafta devam edeceğini söylerken aslında şunu unutmamanız gerekiyor. Evlerinizden çıkmadan önce hava yağışsız olabilir ama gün içerisinde sizi belli bir noktada yakalayabilir eğer iliniz için ya da bölgeniz için gök gürültülü sağanak uyarısı vermişsek. Yani bu yağışlar gün boyu devam eden aralıksız sağanak geçişleri değil, kısa süreli lokal gök gürültülü sağanak geçişleri halinde görülecek. O yüzden e, tedbirli olmanız gerekiyor böyle havalarda. Evlerinizden çıkmadan önce eğer o sırada yağış yoksa bile mutlaka yağmurluklarınızı ve şemsiyelerinizi yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Çünkü yağış anında belli noktada çok fazla sağanakları da, şiddetli sağanakları da beraberinde getirebilir. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor böyle dönemlerde. E, ve yarın da yağışın devam edeceğini söyledik. Çarşamba günü de Ee, özellikle Trakya'da, İç Ege'de, yine Göller Yöresi çevresi, İç Anadolu ve Karadeniz'in iç kesimleriyle Doğu Anadolu'nun kuzeyi, Erzincan, Erzurum, Kars, Ağrı çevreleri gök gürültülü sağanak yağmur etkisinde kalacak. Perşembe günü Marmara'nın özellikle işte kuzey kesimi ve Trakya çevresi, İstanbul'da da kısa süreli hafif sağanak geçişleri var. Güney Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz'in özellikle Orta Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Gümüşhane, Bayburt çevreleri ve Doğu Anadolu'nun kuzeyi Erzincan, Erzurum, Kars çevresinde kısa süreli yerel gök gürültülü sağanak geçişleri devam edecek. Cuma günü de tablo aynı.
Yine Trakya, Güney Ege, Göller Yöresi, İç Anadolu, Karadeniz'in iç kesimleri yağışlı geçecek. Hafta sonu da aralıklı yerel sağanaklar bu bölgelerde hafiflese de devam ediyor olacak. O yüzden kısa süreli sağanaklara hafta boyunca hazırlıklı olmalıyız. Doğu Anadolu'da geceler hala serin. Gece sıcaklık üç dört derece seviyesinde. İç Anadolu'da gece gündüz sıcaklık farkı hala yüksek. E, o yüzden soğuk algınlığı riski İç ve Doğu Anadolu'da hala devam ediyor. Hava sıcaklığı genel olarak aslında çok fazla değişmeyecek hafta boyunca görünen o. bir iki derecelik küçük farklar olabilecek sadece. Onun dışında seyir aşağı yukarı bu şekilde devam edecek gibi görünüyor ve bu kısa süreli sağanakların devam edeceği günlerde de bulutlanma biraz artacaktır. Bu durum tabii ki radyasyonu düşürecek, U V indeksi biraz düşürecek. O yüzden güneşin zararlı etkisini biraz olsun azaltacak gibi görünüyor. Haftaya böyle başladık. Gök gürültülü sağanaklara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Mutlaka yağmurluklarınızı, şemsiyelerinizi e, kenarda bir yerde yedekte tutun, hazırlıklı olun kısa süreli sağanaklara. Notlar, hatırlatmalar bunlar. Biz bütün hafta sistemi takip edip detayları hem hangi noktalara şiddetli sağanakların gelme ihtimali olacağını hem de bu sistemlerin nasıl devam edeceğini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Takipte kalın. YouTube'dan, Instagram'dan yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Sorularınızı, düşüncelerinizi merak